Hayat bazen ağır gelir. Sınavlar, yükler, sorumluluklar omuzlarımıza çöker. Ama Bakara Suresi iki yüz seksen altı ayet bize unutulmaz bir hakikati fısıldar. Allah hiçbir kimseyi gücünün yettiğinden fazlasıyla yükümlü kılmaz. Ve ayetin sonundaki şu dua, insanın Rabbine olan en samimi yakarışıdır. Rabbimiz, unutur ya da yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bize bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbimiz, bize gücümüzün yetmediği şeyleri yükleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize acı. Sen bizim Mevlamızsın. Bakara Suresi iki yüz seksen altı. Bu ayet kalbe şunu öğretir. Yükün ağırsa gücün de ağırdır. Sınavın zorsa sabrın da seninledir. Ve hiçbir zorluk taşıyamayacağın kadar değildir. Rabbim hepimizi affına, merhametine ve kolaylığına ulaştıranlardan kılsın. Amin.